Bu videoda Sınırsız Kardeşlik Projesi'nden, bu projenin başlangıç yeri olan Orta Afrika ülkesi Kamerun'un Ngan_ha ilçesinden, projenin sebepleri ve amaçlarından bahsedeceğim.
Burası e, diğer Afrika ülkeleri gibi az gelişmiş bir ilçe. Yaklaşık otuz bin nüfusa sahip. iki bin on yedide buraya yaptığım geziler içerisinde gördüklerimi size aktaracağım. Ee, evleri genel olarak kerpiçten yapılmış durumda. Bir avlu çevresinde oluşmuş toplanan odalardan ibaret evleri. Bu her bir odanın içerisinde kendisine ait banyoları bulunuyor. Ee, odalar tek bir avluya açılıyor. Genel olarak halkın çoğunluğu bu tip yerleşim alanlarına sahip. Ee, yollar tamamen topraktan oluşuyor. Ngan_ha ilçesinde asfalt yol yok. Hatta Ngan_ha ilçesine ulaşım yolu da tamamen topraktan oluşmuş vaziyette. Ee, halkın geçimi yüzde doksan oranında tarımla ve hayvancılıkla, büyük oranda ama tarımla, çoğunlukla da kendi yiyeceklerini kendileri üretecek şeklinde. Ee, e, bu kerpiç evlerin içerisinde tüm günlük ihtiyaçlarını gideriyorlar. E, bunlardan bir tanesi örneğin mutfak oluyor. E, bunun içerisinde bulunan bir tane ocak, ocağın içerisinde tüm e, yiyecek ihtiyaçlarını gideriyorlar. E, su e, tulumbalardan, merkezi yerlerde bulunan tulumbalardan sağlanıyor. İşte ilçenin bir çok küçük bir çarşısı var. Bu da ilçenin çarşısındaki tek restorantı. Ee, bu bayan, bayana ait. Burada yine ocakta pişirdiği yemekleri içerideki tek bir masada insanlara sunuyor, ikram ediyor. Bu şekilde geçimini sağlıyor. Esnafın büyük bir kesimi zaten bu şekilde. Bir de cuma günleri Ngan_ha'da pazar kuruluyor. Bu pazarda hem ilçeden hem de çevreden gelen ürünler satışa çıkartılıyor. Bu şekilde geçimlerini sağlıyorlar. Burada da işte avlunun ortasında konmuş olan tek bir kaptan pirinç pilavını yiyen çocukları görüyoruz. Çocuklar neredeyse üç öğün boyunca ya pirinç pilavı ya da kuskus dedikleri e, mısır unundan, beyaz mısır unundan yapılmış olan böyle bizim hamur benzeri bir yiyecek yiyorlar. Onunla besleniyorlar. Ve çocuklar tabii ki kılık kıyafet açısından yoksullar. Ee, ayakkabı genelde kullanmıyorlar.
Spor Ngan_ha'da çok önemli. Birçok genç sporla uğraşıyor. Zaten spor dışında da başka bir uğraşı alanları yok. Ee, benim Ngan_ha'ya götürdüğüm, e, Ngan_ha'ya giderken yanımda götürdüğüm balonla oynayan çocuklar, işte yine kaldığım evde bulunan evin avlusunda komşuların çocuklarıyla birlikte oynayan çocuklar. Ee, bu çocuklar hayatlarında ilk defa balon gördüler. Onun için bu kadar çok heyecanlı şeyle oynuyorlar. Tabii görüyorsunuz işte çocukların kılıkları, kıyafetleri varla yok arasında. Ama buna rağmen oldukça mutlular. Yani yaşadıkları hayattan şikayetçi oldukları da söylenemez. Artı çok da yardımseverler. Ellerindekini paylaşmayı seviyorlar. Oraya gittiğimde e, yani inanılmaz bir misafirperverlik gösterdiler. Ellerindeki tüm olanakları bana sundular. Benim için ayrı oda hazırladılar. Yani müthiş bir anıydı benim için. Ve hem o insanlar için hem de orada yaşayan diğer insanlar için yaşantımın kalan kısmında yapabileceğim, elimden gelen, Allah'ın bana nasip edeceği her şeyi yapmayı planlıyorum.
Ngan_ha ve Afrika irtibatım iki bin on altı yılında başladı. Sosyal medya aracılığıyla Ngan_ha Lisesi'nde okuyan İbrahim'le tanıştım. Ee, İbrahim'in doğru insan olduğunu birkaç görüşmeden sonra anladım. İbrahim vasıtasıyla Monsieur Fombe'yle tanıştım. Monsieur Fombein, Ngan_ha Lisesi'nin müdür yardımcısıydı. Monsieur Fombe'nin takibiyle Ngan_ha Lisesi'nin tadilatlarını yaptık. Bu Ngan_ha Lisesi'nin tadilatında bin dokuz yüz doksan Aydın Lisesi altı madde sınıf arkadaşlarımın da büyük katkısı oldu. Onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bu lise tadilatının dışında buradaki öğrencilere, İbrahim vasıtasıyla tanıştığım diğer öğrencilere okul ücretlerinin ödenmesinde katkılar sağladım. Bunun dışında bayramlarda çocuklara kıyafetler alındı. Ee, Kurban bayramlarında eşimin, dostumun gönderdiği, arkadaşlarımın gönderdiği kurban paralarıyla orada birçok insanın et yemesine vesile olduk. Tüm bunlar bizim için küçük ama oradaki insanlar için oldukça önemli şeyler.
Ee, bunun dışında hedeflerim var, yapmayı istediklerim var. Bunların en başında temiz su sağlamak gerekiyor. Ngan_ha'da şu anda tulumbalardan su kullanılıyor ama e, içecek temiz su yok. Bundan dolayı da birçok hastalık ve küçük çocuk ölümleri söz konusu, genç ölümleri söz konusu. Eğer e, Ngan_ha'da bir su deposu yaptırıp bu su deposunda dezenfekte suyu içme suyu olarak sunabilirsem bir miktarda olsa bunun önüne geçileceğini düşünüyorum. Bir de Ngan_ha'ya gittiğimde gördüğümde okulun bahçesinde derme çatma çalı çırpıdan yapılmış olan kantinler mevcuttu. Bu çalı çırpı yerine çocukların daha steril yemek alma koşullarına sahip olacakları kantin yaptırtmayı planlıyorum. Bunlar ilk hedeflerim. Ama gelecekteki en önemli hedefim Afrika ülkelerinde, öncelikle tabii ki Ngan_ha veya Ngaoundaré'de, Ngan_ha'nın bulunduğu il olan Ngaoundaré'de bir yetimhane yaptırmak. Bununla ilgili orada e, yerel yönetimle konuştuğumda bana yer e, tahsis edeceklerini söylediler. Ngan_ha devleti yeri gösterdiği takdirde oradaki ben de kendi altyapımı oluşturabilirsem orada bir yetimhane yaptırtmayı planlıyorum. İnşallah Allah nasip eder. Tüm bu amaçlarımı hayata geçirebilmek için ekstra gelire ihtiyacım var. Bu amaçla da Poem t-şhirt markasını oluşturdum. Poem t-şhirt markasında tamamen kendi dizaynlarımdan oluşan grafikler söz konusu. Bunların şu anda bir kısmını el boyama, bir kısmını ise dijital baskı olarak gerçekleştirdim. Gelecekteki hedef kendi modelin üstüne kendi grafiklerimi daha markaya yakışır bir şekilde basabilmek. Poem tişörtün gelirleri biraz önce bahsettiğim yetimhanelerin yapılmasında, Afrika'daki çocukların kılık kıyafetlerinin sağlanmasında, aç olan çocuklara yiyecek sağlanmasında kullanılacak. Bu yolda bana destek olanlara ve destek olacaklara şimdiden çok teşekkürlerimi sunarım.